İkimize babam karışım. gidiyoruz dediğinde 13 yaşındaydım. Evim diyebildiğim toprakları bırakıp Türkiye'ye doğru yola çıktık. Türkçe bilmiyorum ki okula nasıl gideceğim diye düşünüyorum. Babamın çok fazla parası da yoktu. Okula gitmek yerine bir fabrikaya girdim. Artık işçiydim. Yıllar geçti. Ayten'i tanıdım. Hala işçiydim. Hayat hala zordu. Evlendik ve üç çocuğumuz oldu. Çocukların hepsi güzel olur da, nedense en küçük olan hep daha farklı bir yere konur ya. İşte bizim ufaklık da bir başkaydı. Daha annesinin karnındayken bile rahat durmuyordu ki. Benim diyen Forvet öyle tekme yememiştir, Ayten'in yediği kadar. Yani dokuz ay boyunca bir hakem olsa yanımızda, her gün çift sarıdan kırmızıyı yerdi. Bak hanım. Senin oğlun bu gidişle futbolcu olur demiştim. Ayten'i doğum için SSK'ya götürdüm. Ben beyaz tenli, renkli gözlü, 4 kilodan ağır bir bebek olarak dünyaya geldi. Ayten de yedi tüm tekmeleri unuttu gitti. Okul çağı gelince okular gönderdik ama aklı fikri topta. Ben de gençken futbol oynadım ama bu bir başka. Gözü futbol topundan başka bir şey görmüyor. Mahalle arasında futbol oynuyor. Gürültüden dolayı komşulardan hep şikayet alıyoruz. Mahallenin gençlerinin oluşturduğu bir futbol takımı varmış. Gitmiş o kulübe girmiş. Akşam eve geliyorum. Oğlan kantel içinde su gibi olmuş. Sobanın yanında ısınıyor. Annesi tuvalette çamurlu ayakkabılarını yıkıyor. Diğer çocuklarıma bakıyorum. Hep ders çalışıyorlar. Bu daha kitaplarının kapağını açmamış. Kitaplar kullanılmadığı için öylesine yeni gibi duruyor ki... ...her senenin sonunda o kitapları satıp kendisine harçlık yapıyor. 10 yaşına gelince tutturdu beni seçmelere götürün diye. Ayten ona zaten hiç kıyamaz. O ne derse yapar. Ertesi gün dolmuşa binip şehrin süper ligde oynayan takımının seçmelerine gittiler. Annesi anlattı. Binlerce çocuk varmış. Onların arasından bizimkini seçmişler. İsmail görmeliydin halini. Dolmuşa bindik eve geri dönüyoruz. Sevinçten yerinde duramıyordu. Anneciğim sana söz veriyorum. Seni saraylarda yaşatacağım dedi bana. Hay Allah. Alt yapıda para da vermiyorlar. Nasıl göndereceğiz? Forması, eşofmanı, dolmuş parası. Ses etme İsmail. Allah büyük. Yaparız bir şeyler. Benden gizli gizli annesiyle gidip taksitle krampon almışlar. Taksitle krampon. Bana, Evle antrenman yapılan yer arası 10 kilometre mesafe var. Her gün yürüyerek gidiyor. Soğukta elleri yüzü morarmış Allah. biçimde geri geliyor. Çocuk sıcak bir banyo yapacak, İkimiz tüp bitecek kardeş. diye şofbeni bile açmıyorlar. Allah. Diğer taraftan Ebru ile Engin'in dershanelerine para yetiştirmeye çalışıyoruz. Allah. Ayten her akşam onun kıyafetlerini yıkayıp sobanın yanında kurutuyor ki sabaha hazır olsun. Bu çile 5 sene boyunca sürdü. Allah erkek lisesine giderken bir gün tarih öğretmeni annesini çağırdı. Hanımefendi, bu çocuğun kafası boş, bundan bir şey olmaz dedi. Hepimiz biliyorduk onun futboldan başka hiçbir şeye ilgisinin olmadığını. Zaten o yılın sonunda ilk profesyonel imzasını da attı. 100 milyon lira verdiler. 10 lirasını cebine koymuş, 90 lirasını annesine vermiş. Ayten de gitmiş 90 lirayla oğlu güçlensin toplara daha iyi vursun diye et almış muz almış. Nerede pahalı şey var gidip almış gelmiş mübarek. Bir süre sonra Ankara'dan transfer teklifi geldi. Annesi ağladı etti ama kendisiyle aynı kulüpteki iki arkadaşıyla birlikte Ankara'ya gittiler. Daha 16 yaşındaydı. İki arkadaşı yapamamışlar, dönmüşler. Bizimki her akşam yorganın altına girip anneciğim, babacığım diye ağlıyormuş. Annesiyle telefonda konuşmuş. Annesi istersen dön yavrum demiş. Sizin için kalıyorum. Para kazanmam. Sizi rahat yaşatmam lazım diye cevap vermiş. O sene iki milyar para kazandı. Hepsini bize gönderdi. Tıpkı öldüğü güne kadar yaptığı gibi. Ve bugün sahip olduğumuz her şeyi ona borçluyuz. En son aldığı arabayı bile annesinin üzerine yapmış. Evladın hayırlısını yetiştirmişiz. O gidiyorum dediğinde 26 yaşındaydı. Onu transferin son günü cennete transfer ettik. Umarım oralarda bir yerlerde taksitle krampon satılıyordur.